Merhaba, bugün sizlerle içli köfte yapacağız. İster buzlukta saklamalık yapıp ayırın, ister hemen pişirin. Ama bunu tarifimle otuzdan fazla içli köfte elde edebilirsiniz. Öncelikle içini hazırlıyoruz. Daha sonra soğumaya bırakacağız içini. bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Şimdi üç yüz gram kıymayı ekledim. Yavaş yavaş bunun kavrulmasını sağlayacağız. Sonra ben rondodan geçirdim soğanlarımı. İsterseniz küçük küçük doğrayabilirsiniz. iki adet büyük soğan ve üç diş sarımsak var burada. Sarımsak tabi tercihe bağlı. Sonra kırmızı biber ve yeşil biberi çok küçük bir şekilde doğradım. Kırmızı biber şart değil. Sadece yeşil biber de olabilir. Bu şekilde bunları tekrar bir karıştırıyorum kavrulmaları için. Güzelce kavrulduktan sonra yaklaşık dört beş dakika sürüyor bu işlem. Altını kısmanıza gerek yok. Bir yemek kaşığı domates salçası. Sonra e, domates suyu ekledim. Bu arada biber salçası da kullanabilirsiniz içerisine. Baharatlar karabiber, kekik, nane, kırmızı biber, birazcık da sumak var. Siz istediğiniz baharatları tabii ki tercih edebilirsiniz. Bu şekilde iki üç dakika kavrulduktan sonra bir çay bardağı ceviz ekliyorum. Altını kapatıyorum bu aşamada. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Sonra soğumaya bırakacağım. İçimiz hazır. Şimdi dışını hazırlamaya geçiyorum. Bunun için iki su bardağı ince köfteli kısırlık bulgur. Ben esmer bulgur tercih ettim. Daha sonra irmiği ekleyip biraz tuz koyup hafif bir karıştırdım. Şimdi üzerine sıcak su dökeceğim ve bu şekilde demlenmesini bekleyeceğim, bir beş dakika kadar yeterli. Aşağıya malzeme listesini bırakacağım. Oradan tekrar bakabilirsiniz malzeme listesine. Yapılışını da yazacağım tekrardan. Instagram hesabımda da ayrı var. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Evet, bir beş dakika sonra gördüğünüz gibi çok güzel çekti içini. Şimdi diğer malzemeleri koyup ben makinede yoğuruyorum. Makinede yoğurduğum zaman hem yorulmuyorum hem de daha iyi karışıyor. İsterseniz elinizde de yoğurabilirsiniz. Elinizde tabii ki makinedekinden bir on dakika daha fazla sürüyor iyice özleşmesi. Şimdi unu koydum. Biber salçası ve domates salçasını koydum. Karabiberi koydum.
Sırasıyla malzemeleri ekliyorum. Tuzu ekliyorum. Yumurta koyacağım biraz sonra. Ve bu şekilde makinede yaklaşık bir beş dakika karıştıracağım. Evet, bu şekilde makinenin e, hamur yoğurma değil de diğer aparatıyla beş dakika karıştırdım. Yeterli oldu. Şimdi kıvamını anlamak için dokunuyorsunuz. Böyle bir yuvarlak yapıp e, açma dene, denemesi yapabilirsiniz. Rahat açılıyorsa kıvamı olmuştur. Bunun için açarken elinizi ıslatmanız için suya ihtiyacınız var. Ilık bir su olursa iyi olur yanınızda. Parmağımızla iyice döndüre döndüre inceltiyoruz. Eğer kıvamı olmadıysa tekrar un ekleyip biraz daha yoğurabilirsiniz. Hiç telaş etmeye gerek yok. Bu şekilde ben bakıyorum. Yapabileceğimi düşündüm. Şimdi içini koyup kapatmaya çalışacağım. Bir yemek kaşığı koymak yeterli. Eğer içini fazla koyarsanız kapatmakta zorlanırsınız. Daha sonra çatlamalar çok fazla olur. Benim bu tarifimle kızartırken, haşlarken ben bunun aynısını hem haşladım hem kızarttım. Hiçbir çatlama olmadı. Şimdi kapatırken kapatma esnasında hafif yırtılmalar olabilir gördüğünüz gibi. Hemen elinizle müdahale edebilirsiniz. Ya da yama yapabilirsiniz. Yani mutfakta çareler tükenmez. Olmuyor diye bir şey yok. Bu şekilde yavaş yavaş çevire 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 orta ve yüzük parmağımızla böyle sıka sıka fazlalıkları gördüğünüz gibi sivreltiyorum. O fazla bulguru oradan kesip atıyorum. Aynı işlemi aşağı tarafı için de yapacağım. Döndürüp bu şekilde elimde bir yumurta şekli vermeye çalışıyorum. Şekle takılmıyorsanız hiç bu şekli vermenize de gerek yok. İnce açmak, içinin lezzetli olması yeterli. Bu şekilde bir taneyi hazırladım. Size kolaylık olması için eğer elinizde zor geliyorsa havuç ya da salatalık da kullanabilirsiniz. Onlardan da yardım alabilirsiniz. O şekilde de açılabilir. Şimdi bir tane göstereceğim ben sizlere salatalıkla. Bu şekilde biraz orta kalınlıkta bir salatalıkla çok kolay açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet ince oldu. Aynı şekilde yine bir yemek kaşığı karışımdan kullanıp fazla gelirse daha az da koyabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. İçli köftenin büyüklüğünü siz kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Çok büyük de yapabilirsiniz. Küçük küçük yapıp bir sürü de yapabilirsiniz. Bu şekilde önce birleştirip daha sonra sivriltmeye başlıyoruz.
Şimdi ben bunu yaparken elimi de ıslattığım için sürekli, belki de o yüzden bana biraz hamur cıvık gibi geldi. İçli köftenin hamuru. O yüzden şimdi bu elimdekini bitirdikten sonra bir parça un ekleyip yoğuracağım. Arada da bu işlemi yapabilirsiniz. Dediğim gibi mutfakta çareler tükenmez. Gördüğünüz gibi çatlayan kısmına yama yapıp elimi ıslatıp onunla tekrar kapattım. Hiçbir içli köftem çatlamadı. Ben bunların bir on, yirmi tanesini buzluğa koydum. Diğerlerini kullandım, kızarttım. üç tanesini de haşladım. Ne haşlamada ne de kızartmada hiçbir çatlama meydana gelmedi. Evet, bu şekilde ikincisini de hazırlamış olduk. Size gösterdiğim için biraz yavaş yavaş yapıyorum. Bütün aşamalarını görün diye. Evet, ikincisi de hazır. Şimdi biraz gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı kadar bir un ekledim. Bir bakacağım. Tekrar yoğuruyorum. Sürekli elinizi ıslattığınız için de bir müddet sonra cıvıyabiliyor hamur. Şimdi tekrar devam edeceğim yapmaya. Evet, bütün aşamalarını görmeniz için yavaş bir çekim yaptım. Evet, gördüğünüz gibi alıyorum, yuvarlıyorum tekrar. Ben salatalık ya da havuç kullanmıyorum. Onu size göstermek için yaptım. Elimle daha kolay geliyor bana. Bu şekilde açıyorum. Eğer buzlukta saklayacaksanız daha öncesinde yağlı kağıt serili ya da alüminyum folyo serili tepsiye dizip bir, bir saat buzdolabının normal rafında soğutup daha sonra saklamak istediğiniz buzdolabı poşetine ya da kabına koyup derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Bu şekilde yapışmaz. Şimdi son içli köftemi de hazırladıktan sonra yağımı kızdıracağım. Ondan sonra içerisinde bir üç dakikada pişmiş oluyor. Afiyet olsun.